Son olarak bebeğin çantasını hazırlıyoruz. Ee, içine neler koyacağım, neler koymayacağım, neleri koymanızı tavsiye etmeyeceğim. Bunları da tek tek açıklıyor olacağım. Şimdi şöyle bir organizerim var. Bu organizerimin içerisine müslin battaniye ekliyorum. Bir adet bizim isimli battaniyemiz var. Bu da hastanede fotoğraf çekiminde kullanılacak. Şimdi en önemlisi atletlerimiz. iki adet uzun kollu atlet ekleyeceğim. Bir de kısa kollu ekleyeceğim. Üşür vesaire diye ben iki adet uzun kolluyu, iki adet de kısa kolluyu çantada bulunduracağım. Şöyle bir adet takımım var. Yine içerisinde atleti var. O yüzden iki adet uzun kollu ve iki adet sıfır kollu ekledim. Şu atleti de var zaten. Şu takım şu şekilde. Eldivenleri de burada. Bunu bu şekilde bir set olarak ekleyeceğim. Alt üst takım. Şöyle. Eldivenli, şapkalı. Bir de hatta önlüğü falan da var ama bunu da ekleyeceğim set halinde olduğu için. Toplamda şu anda iki adet alt üst takımı eklemiş oldum. Son olarak da bir adet şöyle bir tulum takım ekleyeceğim. Yedekte bulunsun. Bir gün yatacağız biliyorum ama ne olur ne olmaz. Hani bir şey olur, bir aksilik olur. Takım bulunsun istiyorum. Büyük ihtimalle de giydirmeyeceğiz zaten bunları. Hastanede fotoğraf çekilmek için bir set var. Şöyle yastık kılıfı vesaire on bir parçadan oluşuyor. Bu seti de ekleyeceğim. Fotoğraf çekiminde bebeğe giydirmek için. Şunun tatlılığı. Mesela şu tarz içler kullanılmıyormuş. Kimse tavsiye etmiyor. Bilginiz olsun. Bir tane şöyle el emeği göz nuru örülmüş bir yeleğim var. Belki hastaneden çıkarken soğuk olur, rüzgarlı olur, giydiririm bilmiyorum. Yedek olarak sadece böyle bir örgü koymak istedim. Biliyorsunuz bebeğin alt açma organizerinin içerisine e, ağız mendili ekledim ben. dört adet. Şöyle iki tane ağız mendili, bir tane de işte gazını vesaire çıkartırken omuz mendili olarak kullanmak için bir adet de omuz mendilini ekliyorum. Son olarak da şöyle iki tane çorap ekliyorum. Yeni doğan çorabı. Çoğu benim hep çoraplı aldığım ama ne olur ne olmaz e, bulunsun yedekte diye. Arkadaşlar emzik koyanlar var. Zaten bebek emme refleksini yeni yeni kavrayacağı için emziği boşu boşuna koyup geri getirdiklerini söylüyorlar. O yüzden emzik koymanızı tavsiye etmiyorum. Göğüs pompası sütüm gelmezse e, destek amaçlı kullanırım diyorlar. Zaten sütünüz gelmezse hastanede bebeğe mama takviyesi veriyorlar. E, bence gerekli değil, ben koymayacağım. Aspiratörü koyanlar var. Yani hastanedeyiz. Eminim orada müdahale edeceklerdir. Bunun bizim kullanmamıza gerek kalacağını düşünmüyorum. O yüzden bunları koymanızı tavsiye etmiyorum. Sadece bir adet yeni doğan biberonu koyuyorum. Onun sebebi de mama takviyesi vesaire yaparlarsa biberonu hazır bulunsun. Cam tercih ettim. Özellikle daha sağlıklı olması açısından. Şu biberonu buraya ekleyeceğim. Yedek olarak alıyorum. Bunu da kullanmayacağımı biliyorum zaten. Biberonunu da yine çantasının içerisine ekledim. Evet, çantamız hazır. Detaylarını açıklamaya yazacağım. Bebeğim için gerekenler.